Hop aldım. Aldım dostlar. Geliyor. Evet. Geliyor. Oltanın peşine takıldı. Fıtı fıtı geliyor bu. Hop. Tabii normal bizim her zaman aldığımız boyutlarda. Allah Allah. Çok sıkıntılı yerinden girmiş. O yana çeviriyorum, bu yana çeviriyorum. Çıkmıyor. <laughs> Evet dostlar. Çok güzel bir perç ama çok küçük. Salki yaşasın. Aldım. Oo, bu iyi, iyi mücadele veriyor. Çıktı. O da oltanın peşine düştü. Fıtı fıtı geliyor. Bunun boyutu biraz iyi gibi mi? Yok. Milli boy artık bunlar. Bunlar milli boylarımız dostlar. Maalesef. Çıkarttı dikenlerini yine. Evet dostlar. Bir ufak pörçümüz daha. Salki yaşasın.